Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alihan. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft'a devam ediyoruz. En son Minecraft'ta villaya giriş yapmıştık. En son başlarında hatırladığınız gibi. Bayağı bir kısmını bitirdik. En son camlar kaldı. Bu kadar zaten evin yarıdan çoğu camlardan oluşacak. Ve tüm köyü gören olacak. Bugün bu evi bitireceğiz ve biraz da maden yaparız büyük ihtimalle. Artık diğer bölümlerde Nether'a gideceğiz. Ardından da End'e gidip kanadımızı alıp sonra devam edeceğiz. Bu köylümüzü buraya kilitledik. Neden kilitledik? Çünkü büyü için biz Allah bak buraya su yaptık. O suyu atlayamıyoruz. Bizim kadar enayi yok ya. Sakatız yemin ediyorum. O köylü oraya kilitledik çünkü onunla büyü yapacağız. Yani bizim yapabileceğimiz büyüler sınırlı biliyorsunuz ki. Ama eğer ki o köylüyle büyü yaparsak biz acayip fazla verimlilik 5'e kadar büyütebiliriz. Ama o köylülere en sonki videoda açıklamıştım. İzlemeyenler o videoyu da izleyebilir. Bu alanı kapatacağız böyle alt alanı. Bu köylüleri yıkacağız. Köylüleri hepsini burada toplayacağız bir çatı altında. İnşallah dediğimizi yapacağız. Ama çok zor bunlar. Bunlar için bayağı bir ray gerek falan gerek falan. O kanat olmadan olmaz. Çünkü çok uğraş gerektiren işler. 11 elmasımız da var. Yemek lazım lan bana. En son ocağa bir şeyler koymuştuk. Nasıl yemek yok ya? Yemek yemek yemek. Yemek yok. Neyse şunları koyalım, yerleştirelim. Eğer bir kere daha düşersem zaten ölüyorum. Koy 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 koy. Tamam. Bize bir sürü kum lazım. Başka yemek lazım. Ya bugün çiftlik yapardım ama daha ev var. O evi bitirmeden yapmak istemiyorum o çiftlik olan. Çünkü eğer ki çiftlik yapmazsam ben bize yemek dayanmayacak. Zaten her yere koşarak gidiyoruz. Bu yüzden çok acıkıyoruz. Canımız da yani evimiz yüksekte olduğundan hep düşüyorduk. Artık canımıza düşmeyecek ama eskiden evimiz çok yüksekteydi ve düşüyorduk. Bu yüzden canımız azalıyordu. Bak buradan mesela atlamaya al. Bak. İşte benim mallığım burada geliyor. Neyse. Bazen böyle bir FPS kaybı yaşıyorum ama normalde ben 200-250 FPS alıyorum ama OBS'i açtığımda 100-110'a geliyor. Bunun nedenini bilenler varsa yorumlarda bekliyorum. Farkındaysanız tüm herkesin yorumuna kalp atmaya çalışıyorum çünkü zaten hepsini okuyorum. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın bir zahmet. Tamam şimdi ölmüşken zaten resetlendi ama yine de şunları kıralım. Yeriz bunları. Kırdığımız şeylerden zaten birer ikişer geliyor. Bunları da ekelim. Tarımda canlanma olsun. Ama bu köylüler kiliseyi kapattık diye köyü terk etti. Hiçbir köylü yok. Bir tane bile köylü yok. Bir tek benim aldığım köylü var. Diğerleri nerede bilmiyorum. Acaba kiliseyi kapattım diye mi gittiler la bunlar? Gururunu yediremediler. Neyse biz kum toplamaya devam. Önce şu yelekleri giyelim. Yelek nereden çıktı lan? Zırhları giyelim. Tamam. Şunu kapat, tamam. Abi oğlum biz de her gördüğümüz yere düşeceğiz mi ya böyle? Yorumlarda gördüm. Kaç kişi böyle yazmış.
Ya daha doğrusu bir kişi yazmış, onu da diyeyim. Abi yap, heyecanlıyım, gelmeye çalışırım. Okay. Herkes böyle düşünüyorsa ben ayarlayacağım. Onun linkini zaten kanalın açıklamasında bulursunuz. Kanalın hakkında kısmında mı işte nereye her neyse adı. Orada bulursunuz. Oraya link eklerim. Buraların hepsini sömürdük. Şurada var bir, oha, burada bayağı bir alan var. Burayı sömürsek herhalde yeter. Burada yetmiyor zaten. Yani ne diyeyim ben. Kum kırmak zevkli. Hele ki netherite kazmaya verimlilik 5 tamir de basacak. Servet falan basılınca ayı gibi hızlı kazıyor ve çok veriyor kazma. Bir de baltayla şeyi kesmek. Kırmızı ağaçlar var ya. Verimlilik 5 baltayla kırmızı ağaçların adını getirdim. Onu kesmek acayip zevk verici bir şey. Kazmayla bir de şey kazmak. Taşları kazmak. Hani lavdan son çıkan kazanır falan vardı ya bir ara. Bunu yapmamı istiyorsanız da yorumlara yazarsınız. Yaparım yani, onda çok yok. Çok kolay server açmak ama bazı yayıncılar çok abartıyor onları açınca. Abartmayız, kolay bir şey açarsın. Ben de açarım. Abartı Dream Edition. Hop buraya. Koyunu öldürmeyeceğim. Çünkü farkındaysanız ben hepsini öldürdüm. Ben diğer köyleri öldürdüm anlamadım. Ne inek falan vardı yakınlarda. Onlar da yok artık. Neden yok kardeşim? Bak koyun bir tane kalmış. Başka inek falan koyun moyun yok. Bir kuracağım. Bayağı gezinti yapmam lazım ya. Belki şimdi villa yapıyoruz. Bayağı bir kalacağız artık. Yaptık yani, yapacak. Çok uğraşıyoruz ama taşınabiliriz buradan. Böyle bir 5-10 bölüm daha böyle villada kalıp. Aslında göçebe hayat yapacaktım ben. Survival hayatta olmuyor. Hardcore yaparsak eğer orada göçebe hayat yapacağız. Çünkü survival mod abi yerleş yani yerleş hayat. Yeter daha. Abdestimizi alalım, yatsı namazı kıldık diyelim. Ve toplu bir camiye geleceğiz aslında. Köylü yaratacağım burada. Caminin de kapısını demir kapı yapacağım. Creative'den yaratacağım. 15 tane böyle. Herkes ibadet edecek. Diyanet İşleri Başkanı ben mi olsam? Burada skeleton gördüm. Burada yay yok. Yaylardım onu. Uyuyalım. Öyle de yapıyorum. En son Müslüman oldum dedim. En son güzel. Müslüman olduğu için yanıma aldım. Normalde çıkarırım ama bize kölelik yok çünkü. Ama ben onlara çok emek verdim. Onlar da bana emek verecek. Neyse. Gelelim buraya. Bayağı güzel oldu. Bayağı hoşuma gitti yani, oturdu. İkinci kat yapabilirim çünkü oradan çok daha iyi gözlemleriz köyü, köylülere. Ya ben başka bir köy bulacağım çünkü oradan ya ray sistemi yaparım artık. Ne yaparsam yapayım. Hangi cehennemden ne bulacaksın? Çünkü Köy nüfusu istiyorum ben. Ben buradan gözetmelik yapmak istiyorum. Köylüler ne yapıyor ne etmiyor diye. Bizim orada otomatik farmın ilk mahsulleri olmuş. Orada alalım. Orayı da 6'da yapacağız. Yapmadım. Bir dışı zamanım olmuyor. Bir içinde yapacağım herhalde. Anlanı lan, ne oldu lan orada? Gel lan buraya. Ha, gel lan buraya. Kendisi öldü aslında. Ama burada yatak yok ki. Burada insan yoktu. O aldığımız yerde yatak var. Burada bir tek buymuş. Lan ne oluyor? B'ye basıyorum yanlış. Olmuş ya, şunları saymayalım. Bir deneyeceğiz zaten. Buraya kadar falan geliyor. Bak. Sonra alıyor. Buraya huni falan yapacağız normalde. Böyle değil bu sistem ama şimdilik böyle bir yani böyle yama yama böyle yaptık gerek. Çapa çapa yok. Allah kahretsin o zaman. Neyse. Ben böyle bir tane bile boşluk olunca sevmiyorum tarlada. Kendim de professional gibi böyle atlıyorum ya. Bir şey olmayacak diye. Tamam. Oha, 64'ten daha fazla tohum gelmiş. Zaten bir taneden 2-3 tane geliyor herhalde. Tabi oran orantı sağlanmaz. Baksana. Normalde bu kadar ekipte. Şimdi nerelere ekeceğiz? Ne oldu ekme yeri? Bir tane daha mahsullerde 4'lü 5'li olur artık. Bunları da yapmam. Bu kadar yeter bize tarla ama otomatik sisteme hiç girişmeseydik keşke. Çünkü zahmetli işler çıkaracak bana. Ben bunu hızlandırılmış versiyonu büyük ihtimalle size atarım. Direkt ben keserek atarım. Buraya huni yapacağım. Şuraya karşılık yapacağım. Aynı yerden huni geçireceğim. Buralara değişik kafamda bir sistem var. Onları yapacağım. Buraya doğru bir açalım. Buralara hiç gelmedi. Bak domuzlar var, inekler var burada. Bunları öldürmeyelim. Bu domuzları havuçla, inekleri buğdayla, tavukları da tohumla getiriyordu. Eğer alınca bu atları evcilleştirecek. Yerimiz yok. Bal kabağı var. Bal kabağı mı lan? Turuncu diye gördüm hatta. Ay yanımıza şimdi. Oink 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 oink. Diyor ki havucu ver diyor. Vermedim. Aha bak kırmızı ağaç dedim, şu ağaç. Ona böyle verimlilik 5 baltayla vurunca acayip hoş oluyor. Lan mantar çıkıyor herhalde. Ben hep verimlilik 5 baltayla vurmuştum. Acayip güzel bir his. Ama baltayı... Burada yağmur ormanları varmış. Devamında da düzlük bir arazi var. Güzel yerler burası. Ama tamam ya. Ne? Gidelim. Camlar piş. Camları tamam. Bir sonraki bölümde ama kesin nedir? Nether'a gidelim artık. Görelim, gezelim. Adam o kadar güzel oynuyor ki ama tüm gözlerin nasıl yerleşik olduğunu bildim. Feci yaklaşıyorum ama yani diyor. Mesela buraya köyleri getireceğim ya, tüm her yeri. Hatta tüm her yeri camla kaplayacağım. İlk katlı falan yapacağım. Çok devasa. Ama verimlilik 5 işte kürek olunca inşallah buraların hepsini kazacağım falan edeceğim. Altta taşlar var. Oh, güzel şeyler yapacağım. Bunun 22'sini al. Burada büyük ihtimalle bitmiş demiş dediğim gibi. Kömürleri yapamayanlara vereceğiz ya. 3 buna. 3 buna. 3 buna. Bu yapıyor daha. Bunda daha bir sürü. Tamam, bayağı bir oldu. Bunlar yeter zaten bize.
Koy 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 koy. Orada var mı eksik? Yok, tamam, bitirdik. Allah zamanımızı aldı ama iyi oldu. Üst katta yapacağımız için üst kata da gerekecek bunlar. Bunlar oha lan, biz daha bir sürü varmış ya. Neyse bizim enayiliğimiz oldu. Neyse devam, onlar da pişsin çünkü yukarı katı da yapacağız. Ama yukarı katı şöyle yapacağım. Çıkalım hatta göstereyim hemen. Ses var ama oyuna giriyorsunuz. Bakın. Gelin. Burada öne mi yapsam? Şöyle düşünün. Şuraya kadar yapacağım. Şuraya kadar. Burası teras. Hatta şuraya kadar falan yapacağım. Burası yatak odası olur. Ama öyle yaparsam köyü göremeyeceğim. Ama arkaya teras yaparsam daha iyi olur. Şu deniz falan var baksana. Daha iyi olur ama bu sefer de ergonomik yapısı bozulur. Ama buranın tamamını üstüne böyle 1, 2, 3'lük ya da 5'lik balkon yapsak 10 numara olur. Bu sefer de çok fazla odun falan ama ona takılmamak lazım. Kesin. Bak buradan atlayacağım. Ölürüm eğer oraya düşmezsem. Ama düşeceğim inşallah. Buraya. Bunları ekelim buraya. Bunları alırız. Ama bak. Buraya ektim. Buraya ektim. Buraya ekemedim. Niye? Gölge var diye mi? Ya toprağın yanına mı ekeyim? Allah Allah. Buraya ne ekemiyorum? Buraya ne ekiyorum? Toprağın yanına, suyun yanına. Ama gölge var diye mi oluyor acaba? Gölge mi oluyor? Anlamadım. Bunlar büyür mü? Ya da çoğalır bilmiyorum. Camı da hallettik. Güzel oldu. Bu videoda güzel şeyler yaptık. Böyle alıp size armağan ediyorum artık. Kapıma ekiyorum. Bak, kürek lazım. Balta lazım. Neyse yaparız ya. Onlar işin tatlı. Kendimize elmastan göğsümüzü yapalım. Hadi bakayım. Allah. Sonra elmastan kazmamızı yapalım. Elmas kazma en önemli şey biliyorsun. Netherite'ını kazacağız. Tamam. Tüm her şeyi tamamladık. Eksiğimiz gediğimiz yok. Bir de tüm her şeyi bir de demirden yapalım. Çünkü elmas kazma hoş şeyler için. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Nether'a gideriz. Hoşça kalın.